Selahattin Demirtaş'ın sayesinde İstanbul'u, Adana'yı, Mersin'i, Hatay'ı, Esenyurt'u, Küçükçekmece'yi, Ankara'yı kazanan Kürt halkı size oy desteğiyle Selahattin Demirtaş size bağışlayan Kürt halkı, eğer onlar olmasaydı siz bu 12 tane büyük şehri hayatta alamazdınız. Esenyurt'ta kim beraber? Akdeniz'de kim beraber arkadaşım? Ekrem İmamoğlu'ndan Allah razı olsun. Burada herkes kendine göre Erdoğan'ı eleştirebiliyorlar. Türkiye'yi eleştirebiliyorlar. Bu ülkenin ekonomisini eleştirebiliyorlar. Herkes. Bakın 80 sene önce bir Erdoğan öncesi vardı. Bir de son 20 senelik bir Erdoğan dönemine gelelim. Bakın dünyada 5. nesil savaş uçağını üreten ilk 4 ülke, dünyanın 4 ülkesinin arasındayız. Bekle abi, bir kelime söyleyeyim ya. Bırak, bir kelime etmedim, müdahale ettin ya. Ben müdahale etmedim. Bir dakika ya. Dünyada ne dakikasında, bir bekle. Dünyada bak 5. nesil savaş uçağını üreten 4 ülke arasındayız. Biri Rusya, biri Amerika, biri Çin, biri Türkiye Cumhuriyeti Devleti'dir. Bunu yapan da Recep Tayyip Erdoğan'dır. Kimse değildir. Bakın bu ülkede şu anda Amerika Türkiye teklif yapıyor. Gelin beraber bu savaş uçaklarını beraber üretelim. Rusya'da teklif geldi, Çin'de teklif geldi. Dünyanın ülkelerinde şu anda. Bütün dünya ülkelerinin basını bizim Kaan savaş uçağımız işgal etmiş resmen. Nasıl ki Erdoğan, Mustafa Kemal Atatürk dedi ki istikbal göklerdedir. Şu anda Erdoğan gökleri rehin almış İHA'sıyla, SİHA'sıyla, helikopter, yani Erdoğan gibi bir lideri bakın. Bugün Erdoğan şunu yapsın bakın. Erdoğan bugün Akdeniz'de çekilsin. Erdoğan bugün Suriye'de çekilsin. Yunan şeyde çekilsin. Mısır'da çekilsin. Gitsin IMF'de boyun eğsin. Amerikan liderleri istediğini yapsın. Dolar 5 lira düşer. Petrol 10 liraya düşer. Erdoğanlar onlar dediğini yapmadığı için dolar bu 40 lira arkadaşım. Gerçekleri görün. Eski liderler el pençe dururdu. Bütün onlar istediklerini yapardı. 14-28 Mayıs'ta, 14-28 Mayıs'ta Amerika faşist Batı dedi ki, muhalefet de dedi ki gel hep beraber biz size destek vereceğiz. Gelin buraya dedi. Siz bizim dediklerimizi yapacaksınız dedi. Siz Rusya'da, Suriye'de çekileceksiniz. Akdeniz'de çekeceksiniz. Yeraltı kaynaklarınızı aramayacaksınız dedi. Biz o zaman size destek vereceğiz. IMF'ye gelip köle olacaksınız. Biz doları 2 lira düşeceğiz. Benzini 3 lira düşeceğiz işte. Bu Recep Tayyip Erdoğan dik durduğu için bu ülkede dolar bu fiyatta. Erdoğan gelmeden önce bu ülkede biz hep beraber tanıyoruz. Bakın ben dün bir tane şeyli dinledim. Bir tane Cumhuriyet Halk Partisi belediye bir şey Gazeteci Uğur Dündar'ı dinledim. Adam ne diyor biliyor musun? Siz de izleyin, sosyal medyada videosu yayınlan. Diyor ki bakın arkadaş, gerçekleri söyleyelim diyor. İzmir diye bir şehir var diyor. Sahil kenar şeridini çıkaralım. Gerisi diyor benim adıma da diyor bir tane park yaptılar İzmir'de diyor. Uğur Dündar bilme Demokrasi Parkı diye yaptılar diyor. Gidin diyor, işler acısı diyor. Şehir koridorları bırakın diyor, çöplük, pislik içinde 100 sene diyor ki geç bir belediye başkanı seçilsin 100 sene İzmir'e hizmet etsin, İzmir İzmir yapamaz diyor. Yani İzmir İzmir yapamaz diyor. AK Partili belediyeler çalışıyor arkadaşım. Sizin bu ülkede Erdoğan'ın yaptığı hizmetleri görmezde gelen, biraz önce bir arkadaş burada eleştirdi. Bak kendisi, söz hakkı vermek istemiyorum. Benim sözüme müdahale etmesin. Kendisi emekli değil. 65 yaş maaşı alıyor bu ülkede bakın. Ben emekliyim bakın bir saniye. Ben emekliyim, İstanbul kartım ücretlidir bakın. Ücretli geziyorum. Kendisi ücretsiz geziyor. Akşama kadar 50 tane otobüse binip hat değiştiriyor. Beleş ya. Bekle abi bir saniye. Erdoğan öncesi bu ülkede 65 yaş maaşı, bekle abi sözüm bitsin sonra. 65 yaş maaşı abi sözüme girme. Sözüme girme. Çok kötü olur. Sözüme girme kardeşim. Sözüme girme. Sözüme girme. Bekle. Bak kötü olur. Kötü olur. Bekle. Erdoğan öncesi 65 yaş maaşı 3 ayda bir 60 lira alırdı. Sadece 60 TL alırdı. Benim annem de aynısını alırdı. 60 lira 3 ayda bir çingene parası resmen layık görmüştüler. Erdoğan bugün 65 lira kaç para veriyor kardeşim? Hiç devlette 25 kuruş prim vermeyen adam 4000 lira devlette maaş alıyor. Bütün hastane masraflarını ödüyor. Bugün Türk Hava Yolları'na ülkesi memleketine gittiği zaman o 500 lira %50 indirimle gidiyor. Ben tam ücret ödeyip gidiyorum. Nankörlük yapmayalım. Erdoğan bir saniye bitti. Biraz önce çok söz verdin. Erdoğan gibi bir lideri bir şey. Bakın bir tane Cumhuriyet demin Selahattin Demirtaş'ın eşi Başak Demirtaş bu ülkede çıktı, dedi ki ben dedi eğer benim partim uygun görürse ben İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı adayı olmak istiyorum dedi. Bir hafta bir süre sürdü değil mi? Cumhuriyet Halk Partisi trolleri, sosyal medyaları, yazarları, çizerleri, yandaşları ahlaksızca bu kadına saldırdılar. Dediler ki sen Erdoğan'a kazandıracaksın. Kocanı serbest bırakmak için Erdoğan'la anlaştı. Resmen AKP'li ilan ettiler. Selahattin Demirtaş seçimler önce çıkacak, sonra çıkacak. Peki ne oldu? Peki ne oldu? Selahattin Demirtaş'ın sayesinde İstanbul'u, Adana'yı, Mersin'i, Hatay'ı, Esenyurt'u, Küçükçekmece'yi, Ankara'yı kazanan Kürt halkı size oy desteğiyle Selahattin Demirtaş size bağışlayan Kürt halkı, eğer onlar olmasaydı siz bu 12 tane büyükşehiri hayatta alamazdınız. Siz bu kadına iftira attınız. Bugün kim sizle kimle ittifak yaptı arkadaşım? Hani Başak Demirtaş AK Parti ile anlaşmıştı. Hadi Dem AK Parti ile anlaşmıştı. Esenyurt'ta kim beraber? Akdeniz'de kim beraber arkadaşım?
Cumhuriyet Halk Partisi'yle dem bugün beraber değiller mi? Utanmıyor musunuz peki? Siz utanmadınız mı? Başak Demirtaş'a iftiralar attınız. Kocası cezaevinde. Onun için ben söylüyorum, diyorum ki bakın, Cumhuriyet Halk Partisi bu ülkede süresini, müddet, yılı, ömrünü tamamlamıştır. Ekrem İmamoğlu diye bir tane figür var bugün. Bak son sözüm. Ekrem İmamoğlu çok zeki bir insan. Anladı ki Cumhuriyet Halk Partisi bu ülkede hiçbir zaman kişilerle odaklı değil. Kimi başına getirirsen getirin, Mustafa Kemal Atatürk'ten sonra bu ülkede iktidar olamayacağını gördü. Şimdi Ekrem İmamoğlu seçim sonrasına hazırlanıyor şu anda. Bütün kendi belediye başkan adaylarını atıyor. Çünkü seçimden sonra Ekrem İmamoğlu diyor ki ben de Cumhuriyet Halk Partisi koltuğuna oturursam hayatta bu ülkede iktidar olamam diyor. Ekrem İmamoğlu seçimden sonra ayrı parti kuracak. Kendi belediye başkanları istifa edecek. Cumhuriyet Halk Partisi milletvekili yarısı istifa edip ve Ekrem İmamoğlu ayrı bir parti kuracak ve Cumhuriyet Halk Partisi de ömrünü tamamlamış olacak. Bu millet de Cumhuriyet Halk Partisi'de kurtulmuş olacak. Ekrem İmamoğlu'ndan Allah razı olsun. Eğer bunu yaparsa Allah razı olsun diyeceğiz.
Devam et abi. Abi sana
Uçak yaptık. Uçak attık.